Hala çalışabildiğin için şanslısın. Ben ne yaptım lan? Keltoş. Güvenoloji'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Hep oynamak istediğim, hatta kapakta resmi de olan Papers, Please. İnşallah sonunu görürüz, ne diyelim. Bizim için hayırlı bir seri olur. Şimdi ben bunu daha önce ayarlamıştım. Yani ayarladım diyeyim, Türkçe'ye ayarladım. Yama paketini yaptım. Ve kolay moda aldım. Çünkü kolay modda olmazsa çok zorlanırmışız dediklerine göre. O yüzden kolay modda yaptım. Ve hikayemize başlıyorum. 20 farklı son var oyunda. Bazı şeyleri, temel şeyleri öğrendim. Tebrikler. Tamam. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. Ne kadar şanslısın. Grestin sınır kontrolündeki görevine başlayacağın bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Tamam. Şurada görev yapacakmışız. Senin ve ailen için Doğu Grestin'de bir daire tahsis edilecek. Ev 8. sınıf olacak. Tamam, iyidir. Yaşasın Arstotzka. Arstotzka bizim herhalde ülkemiz. İşe gidelim bakalım. 23 Kasım 1982. Evet, geçmişte geçen bir oyun. Ne diyor? Grestin sınır noktasındaki yeni işinize hoş geldiniz. Giriş vizesini damgalayıp kişiye geri verin. Yalnız Arstotzka vatandaşları geçebilir, giriş yapabilir. Yabancı uyrukları geri çevirin diyor. Başka ne var? Tamam, bakın diyor nasıl bakacağını. Buraları anlatıyor. Ben bunları zaten biliyorum. Sonunda haber. Tamam. Bunu buraya koyabiliyoruz. Açalım. Oyunun kontrollerine baktım arkadaşlar önceden. Az çok izledim. Bakalım evine dönebilecek misin? Arstotzka, tamam. Sen evine dönebilirsin ablacığım. Gelsin sıradaki. Hop, tipsiz geldi bakayım. Tipsizi noktası beklediğimden küçükmüş. Al. Daha büyüğüne git hadi bakalım. Allah'ım ya. 8 saattir bekliyorum. Umarım buna değmiştir. Değmemiş. Kusura bakma ablacığım. Sadece Arstotzkalılar girebiliyor. Canın cehenneme dedi. Umursamıyorum yani, takmıyorum.
Koleçyalı. Hemen reddedelim. Ne kadar hızlı olursak herhalde o kadar para veriyorlar. Evraklar. Bu kontrol noktasının açılması bir hataydı. Hoba. Bunda bir şeylik var abi. Bak bunu alın. Bunda bir şey var. Ya bunlar neden geliyor ya? Biri demedi mi bunlar sadece Arstotzkalılar girebilir diye ya? Acaba reddettiklerimizden para kazanıyoruz mu? Yoksa hepsini geçireyim yani. Sıkıntı yok. Hemen hızlıca bitirelim. Burada saatimiz var. Tarih var. Saat 6'da bitiyor. Evraklar lütfen. Impor. Maalesef abicim. Seni de gönderiyoruz. Gelsin bakalım sıradaki. Bir tipsiz mavi bir adam geldi. Sen uzaylı mısın? Nesin abicim ya? Bunu Arstotzkalı. Ne yapalım? Geçireceğiz. Geç. Dikkat edin buna. Evet, uzun saçlı abimiz Koleçya'daymış. Abicim boşuna bekledin. Ah, sana güzel bir red vereyim. Git. Sakin sakin gidiyor hepsi ya. Ne kadar rahatlar. İşte moderniyet. Moderniyet. <laughs> Medeniyet. Aha, süre bitti. Tamam, bunu da reddedelim de. Dur bir iki dakika. Seni de bir reddedeyim, öyle bitireyim işimi. Yarın saat 6'da gelin. Diyor. Ve bize gün sonunu gösteriyor. Bakalım. 55, 11 kişi. 11 kişiyi geçirmiş mi? Yok, 11 kişi geçirmemişiz. Demek ki reddedince de veriyor yani. Doğru yaptığın her şeye veriyor. Yiyecek, ısınma tamam. Paramız da var. Bir güzel uykumuzu çekelim. Başarı. Baba, yabancılar kabul ediliyor. Tamam, güzel. Bakalım. Kasım 24. Bir gün ilerledik. Bu arada oyun 30 gün sürüyor. Bugün itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabininize denetleme modülü yüklenmiştir. Uyuşmazlıkları belirlemek için bütün pasaportu dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulunduran bütün kişileri geri çevirin demiş. Denetleme modülü. Masanızdaki kırmızı butonu kullanarak denetleme moduna girin. Şu herhalde.
Sonra denetleme sonrasında uyuşmazlığın olduğu yerleri işaretleyin demiş. Kurallar, düzenlemeler bu mevki kurallama bakımından kural kitabında vardır falan filan. Tamam, tamam, tamam. At gitsin. Tamam. Sıradaki gelsin. Evraklar. Şimdi olay burada kopuyor. Şimdi bakın, son kullanma tarihi 84-82. Tamam, doğru. Great Rapid. Great Rapid. Birleşik Federasyon'da Great Rapid var mı? En sevmediğim kısım da şu. Great Rapid var. Erkek, 45 doğumlu. Fotoğrafları benziyor mu? Bakalım. Benziyormuş, tamam. Bunu gönder. Tamamdır. Olay böylece olacak. Hadi hadi. Mesela bunun 13'ünde bitmiş. Hemen 13'ünden birkaç günde kaçırmış ya, bakayım. 11 günde kaçırmış. Maalesef kardeşim. Maalesef. Dayı mı diyeyim? Hitler bıyığı olan Apache. Neyse, almadığımız iyi oldu. Gel Saru. Aha. Aha, resimler benzemiyor. Saru. Oradaki benim diyorsun. Import'da Enkyo diye bir yer var mı? Import'da Enkyo diye bir yer. Nerede import? Var. Ama ben sana red basacağım mecburen. Ben bilemem. Resim uyuşmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Aha. Kesin terörist. Çabuk otobüse yetişmem lazım. Ah tamam. 24 11 83 uyuyor. Orvek Venor diye bir yer var mı? Neresiymiş burası ya? Bakayım Arstotzka'da. Arstotzka'da Orvek Venor var. Bunları ben bir kağıda yazayım ya. Bu geçecek. Ama birazcık yavaş yapacağım işini. Al bakayım. Hadi bakalım. Yetişemezsin inşallah. Hadi. Great Rapid. Birleşik Federasyon'da vardı değil mi? Great Rapid. Bölge haritası Birleşik Federasyon Great Rapid var. Kadın mı? Kadın diyor. Bir baktıralım bakalım.
Kardeşim sen erkeksin ya. Ya şimdi bunu söylemek garip oldu ama kusura bakma. Kadın olmak istiyor herhalde. Neyse. Canım sıkkın biraz. Oba abi ya, bu memurların çilesi ne olacak ya? Gerçi bu pek çile değil. <laughs> Neyse. Orvek Venner 83 tamam doğru. Orvek Venner Birleşik Federasyon yani Arstotzka'daydı tamam. Kadın. Resimler de uyuşuyor. Verelim gitsin. Hem belki yanına gideriz. İnşallah. Oyunda var mı acaba böyle şey? Gitme falan. Güzel olurdu yani. Oyuna renk katardı. İmporlu. Sen bir şey vermeyeceksin herhalde. 84 tamam doğru. Erkek Tsunkesso diye bir yer var mı? Hop. Lan. Lan ne oluyor? Adam koşuyor. Ben ne yapacağım? Bunu açamıyor muyum? Açıp atlasam. Oba. İkisi de öldü. Şu parçalanmış herhalde bayağı bir. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Her günün başlangıcında oyun kaydedilir. Tamam, sorun değil. Ben kazanamadım ki. Bana patladı o bomba. Of. Ulan. Hadi bir asker öldü ama yani ben de para kazanamadım. Taş olmayan kişiler için giriş kuralları. Bütün giriş bileti bulundu mu? Ha, giriş bileti de zaten terörizmi önleyecek ya. Giriş vizesini damgalayıp belgeleri kişiye vermeden önce bilgileri doğrulayın diyor. Yaşasın Arstotzka. Giriş vizesini damgalayıp belgeleri vermeden önce bilgileri doğrulayın. Tamam, bilet olacak. Bileti bakalım. Açalım dükkanımızı. Hadi inşallah kazasız belasız. Güzel, giriş bilgini de getir, biletini de getirmişsin. 25 11 82 tamam bugün. Red Rapid Birleşik Federasyon'da vardı. 83 18 12. Kadınsın, resimlerinde uyuşuyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim sana. Ah. Şuradan tutabilirsem bilet de vereceğim. Hadi bakalım. Oyun basit gibi ya. İleride çok sorun çıkaracak ama. Aha. Bilet yok. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk? Temel kurallar. Bilet, giriş biletine ihtiyacı var. Şöyle yapıyorduk, evet.
Ya kardeşim. Ah be kardeşim. Mümin kardeşim. Güzel din kardeşim. Opristan'da. Opristan'da Mergereus var. Erkek. 1384. Tamam. Güzel. İyi yırttın hadi. Bak sormasak var ya red diyordum. İyi bir memuruz ya biz. Merhaba. Senden ya. Sen de mi ya? Bakasım yok. Neyse teyzecim. Sen ucuzlardansın herhalde. Neyse. Konuşturma beni neyse. Enkuyo bir dakika. Import Enkuyo var mı? Import. Bölge haritası. Import'da Enkuyo var. Enkuyo. Var. Devlete senin gibileri almamak lazım ama. Havayı sor. Vay ava vay. Herifler o. Adama bak cool. Fransız herhalde. Kayyan. Yok Kayyan mı o? Kayyan mı? Şimdi impor. Ha. Hayyan var. Tamam Hayyan'mış. Erkeksin. 83-21. Aba. Yok doğru doğru 83 tamam. Hadi geç bakalım. Hadi geç. Hala çalışabildiğin için şanslısın. Ben ne yaptım lan? Keltoş. 83 Great Rapid. Birleşik Federasyonu Great Rapid vardı. Ya bir daha bir bakayım da. Aslında geçirmeyeceksin böylesini de. Great Rapid. Tamam. Neyse biz işimizi doğru düzgün yapalım. Geç hadi. Hadi geç. Kendine iyi bak sen de. Aa bu terörist saldırısını yapan ilk baştaki adam mı acaba ya? Bu hani şey yapan, bize buranın açılması bir hataydı diyen adam mı acaba? Aklıma deli sorular. Aha. Giriş bileti. Ha tamam. 82, 12, 11 tamam. İleride 83 Korista City. Birleşik Federasyon Korista City var. Resimler uyuyor erkek tamam. Her şey tamam. Onaylıyorum seni de. Geç bakalım.
Hadi bakalım sıradaki. Ne? Geçersiz tarih mi? Abi baktım ilerideydi ya. İleride de mi olmayacak acaba? Allah Allah. Giriş bileti sadece bugünlük mü acaba? Neyse. 25-11 galiba öyle. Galiba öyle. Neyse ya, ceza yok. 84 Tusunkeido. Bunları ben bir yere yazayım ya. Impor. Impor. Tusunkeido var. Erkek. Tamam, güzel. Seni bir onaylayalım. Geçiver. Hadi hayırlı olsun. Gelsin sıradaki. Evraklar lütfen. Tamam işte. Yaşasın Arstotzka. En büyük ülke. Ben ne yapacağım ki buna? Şimdi ne yapacağım? Şunu versin olmadı. Bunu vereyim. Olmadı. Bunu... Ha şey ya. Dur dur. Dur tamam. Tamam tamam. Pasaport bulunması gerekiyor. Yok pardon. Burası burası. Tamam, sorgulayalım. Pasaport. Arstotzka ki pasaporta ne gerek var değil mi? Bence de harika da dostum. Bir red basaydık ya. Red basaydık bari. Bir kağıt vereydin de red basaydık. Para kazanaydık. Evraklar 83 tamam. 82 25 11 Hayyan vardı imporda. Erkeksin resminde uyuyor. Başka bir şey bakmamıza gerek yok. Sıradaki, hadi ya. Lan ucu ucuna bir tane daha adam kaçırdık. 65. Üçüncü günün sonundayız arkadaşlar. Ya normalde 2 bölüm 2 bölüm çekeceğim. Bugün bomba saldırısı nedeniyle 3 bölüm çektim. Bu yüzden videoyu burada bitirelim. Abone olmayı, video bir kez ya beğen butonuna bir kez tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.